Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî alleme bil kalem ve allemel insâne mâ lem ya'lem. Vessalatu vesselamu ala Resulillahil kerim. Hayrul hadisi kitabullah ve hayrul hedyi hedyu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrul umuri muhtesatuhâ ve kullu muhtesetin bid'a ve kullu bid'atin dalale ve kullu dalaletin finnâr. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen nafi'an ve elhikna bis salihin. Amin velhamdülillahi rabbil alemin. Değerli arkadaşlar, Nur suresinin dört ve beşinci ayetlerinden çıkarılan hükümleri açıklıyorduk. Ve dolayısıyla El Hükmül Aşiru onuncu hükme gelmiştik. Evet, bugün o onuncu hükümden itibaren açıklamaya devam ediyoruz. onuncu hüküm şöyle değerli arkadaşlar. Hel tukbelu şehadetul gazifi izâ tabe. Evet, eğer iftira eden insan tövbe ederse onun şehadeti kabul edilir mi, edilmez mi? Ee, Hakemel Kur'anu alel gazifi selaseti ahkamin. Evet, Kur'an-ı Kerim iftira eden kişiye üç tane hükmü ortaya koymuştur. El hükmül evvelü, birinci hüküm şöyle değerli arkadaşlar. En e, yücülede semanine celdeten, yani iftira eden kişiye seksen değneğin vurulması gerekir. E, ve thani, ikinci hüküm ise en la tukbele lehu şehadetun ebeden. Evet, onun ebedi olarak şahitliğinin kabul edilmemesi gerekir. Ve thalisu, üçüncü hüküm ise e, vasf, vasfuhu bil fıskı vel huruc an taatillahi teala. Evet, e, o kişi fasık olur, fasıkla nitelendirilir ve e, o kişi aynı zamanda Allah'a itaatten dışarı çıkmış olur. Sümme akkabel bari celle ve ala, sonra e, bu hükümlerden sonra Allah Teala şu şekilde ifade etmiştir. Ba'de hadihil ahkâmi selâseti, bu üç hükümden sonra Allah Teala şöyle buyurmuştur. Bima yedullu ala alel istisna. Evet, ayet-i kerimede istisnaya delalet eden bir ifade vardır. Fegale, nitekim e, Cenab-ı Allah şöyle buyurmuştur ayetin devamında. İllellezine tabu min ba'di zalike. Evet, bu iftiradan sonra e, kim e, tövbe ederse e, tövbe ederse ve aslahu ve durumunu düzeltirse fe innallaha gafurun, şüphesiz ki Allah gafurdur, yani bağışlayandır. Rahimun ve Allah Teala çok merhametlidir. Fakat ihtelefel fukahâ'u, nitekim bu konuda fıkıh alimleri ihtilaf etmişlerdir. Fi hadel istisna, yani bu istisna konusunda ihtilaf etmişlerdir. Hel yaudu ilel cümletil ahireti, yani bu ayetteki istisna acaba son cümleye mi dönmektedir? Fe yerfa'u anhu vasfel fıskı, dolayısıyla eğer son cümleye dönüyorsa o zaman fısık niteliğini kaldırmaktadır. Ve yazallu merdude şehadeti, o zaman o kişinin şahitliği reddedilir. reddedilir. Em enne şehadetehu tukbelu, yoksa şahitliği kabul edilir mi? Kedalike bittevbeti, evet, tevbe ile şehadeti kabul edilir mi? Bu konuda alimler iki görüşe ayrılmışlardır. Ala mezhebeyni, iki mezhep, iki farklı görüşe ayrılmışlardır. Birinci görüş şöyle değerli arkadaşlar. Mezheb-i Ebi Hanife, Ebu Hanife'nin görüşü, ennel istisna'e, ayet-i kerimedeki istisna uslubu raciun ilel cümletil ahireti, son cümleye racidir, dönmektedir. Ve ulaike humul fasikun, yani onlar fasıkların ta kendileridir. Ve yer yurfa'u anhu vasfel fıskı, o zaman son cümleye rücu ettiği için fısk vasfını ondan kaldırmaktadır. İzâ tâbe, eğer tevbe ederse fasıklık vasfı kaldırılmış olur. Velakin la tukbelu şehadetuhu, fakat şahitliği yine o iftira eden kişinin şahitliği kabul edilmez. Velev asbaha aslahas salihin, evet, bu tevbeden sonra o kişi salih insanların en efendim salihi de olsa yine kabul edilmez. Ve hâzel mezhebu, bu görüş aynı zamanda merviyyün an anil Hasan-ül Basri, Hasan-ı Basri'den rivayet edilmiştir. Ve Nahai, Nahai'den nakledilmiştir. Ve Said bin Cübeyr, Said bin Cübeyr'den nakledilmiş olan bir görüştür. Ve gayrihim an fukaha tabi'in, bunların dışındaki tabi'in alimlerinden, fıkıh alimlerinden rivayet edilmiş olan, nakledilmiş olan bir görüştür. Bu birinci görüş. İkinci görüş şöyle değerli arkadaşlar. Mezhebül cumhuri, cumhur ulemanın mezhebi görüşü.
Cumhur ulemadan Malik ve Şafii ve Ahmet, İmam Malik, İmam Şafii ve İmam Ahmet bin Hanbel, ennel istisna'e raciun ilel cümleteynil ahirateyni, ayet-i kerimedeki istisna son iki cümleye racidir. Yani ve la takbelu lehum şehadeten ebeda, evet, ve ulaike humul fasikun, yani bu iki cümleye dönmektedir. Dolayısıyla onların şahitliğini ebedi olarak kabul etmeyiniz. Ve ulaike humul fasikun, onlar fasıkların ta kendileridir. İzâ tâbe, eğer tevbe ederse bir iftira eden bir insan, bu bilet şehadetuhu, o kişinin şehadeti kabul edilir ve rufi'a anhu vasful fıskı, dolayısıyla fasıklık vasfı da ondan kaldırılmış olur. Ve hâzel mezhebu, bu mezhep de, bu görüşte merviyyün an Ata ve Tavus ve Mücahit ve Şabi ve İkrime. Evet, tabiun alimlerinden Ata'dan, efendim Tavus'tan, Mücahit'ten, Şabi'den ve İkrime'den rivayet edilmiştir. Ve gayrihim min ulema tabi'in, bunların dışındaki tabi'in alimlerinden rivayet edilen bir görüştür. Ve huvellezî ihtârehu İbn Cerir Taberi rahimehumullahu ecmaîn. Evet, İbn Cerir Taberi'nin de seçmiş olduğu görüş bu görüştür. Allah Teala bütün alimlerden razı olsun ve onları Allah Teala rahmet eylesin. Ve hâzel ihtilafu beynel fukaha, evet, bu işte fıkıh alimleri arasındaki bu ihtilaf e, meredduhu ila gaidetin usuliyetin, usulü bir kaideye dönmektedir. E, ve hiye, o kaide de şöyledir. Helil istisnaul varidu badel cümelil müteatife bil vav, vav ile atfedilmiş olan cümleler, efendim, bu cümlelerden sonra gelmiş olan istisna yerciu ilel külli, bütün önceki cümlelere mi döner? Ev ilel ahiri, yoksa son cümleye mi döner? Bu konuda efendim fıkıh alimleri ihtilaf etmişlerdir. Eşşafiiyyetü vel malikiyetü, Şafiiler ve Maliki alimler e, yurciunehu ilel cemi, evet, Hepsine dön, döndürüyorlar. Vel ahnafu, Hanefiler ise yurciunehu ilel ahiri, fakat evet Hanefiler ise, Hanefi alimler ise sadece son cümleye döndürmektedirler. Fel meseletu tutlabu min kütübil usulü. Dolayısıyla bu mesele fıkh, usul kitaplarından daha ayrıntılı olarak araştırılıp oradan öğrenilebilir. Ve leyse hâzâ mahallu tafsiliha. Dolayısıyla burada bu konunun ayrıntısına girmek gerekmez. Bu bura bu konunun ayrıntısıyla ilgili bir mahal değildir, yer değildir. Edilletül Ahnaf, Hanefilerin delilleri şöyle değerli arkadaşlar. İstedellel ahnafu, Hanefiler şöyle delil getirdiler. Ala ademi kabulü şehadetil gazifi mutlakan, mutlak olarak e, iftira edenin şahitliğinin kabul edilmeyeceğine dair Hanefiler şöyle delil getirmişlerdir. Bima yeli, evvelen birinci olarak birinci delilleri e, innel istisna'e, e, ayetteki istisna lev raca ila cemi'il cümelil mutakaddimeti, şayet bütün cümlelere dönmüş olsaydı e, levecebe en yeskuta anhul had, o zaman had cezasının da e, iftira eden kişiden düşmesi gerekirdi. Ve huvel celdü temanine celde, ki o had cezası da seksen değneğin iftira cezası olarak o kişiye vurulmasıdır. Ve hâzâ batılun bil icma, nitekim had cezasının düşmesi konusu diyor, İcma ile batıldır. Yani kesinlikle hiçbir alim tevbe etse bile had cezası düşer demiş, dememişlerdir. Feteayyene enne en yerci'a ila ila cümletil ahireti fakat, dolayısıyla böylece e, istisnanın sadece son cümleye e, rücu etmesi e, gerekir. Saniyen, ikinci delilleri şöyle Hanefilerin. İnna Allah Teala kad hakeme bi ademi kabulü şehadetihi alet te'bidi. Allah Teala ayet-i kerimede de ifade edildiği gibi e, iftira eden kişinin şehadetinin kabul edilmemesini ebedi olarak efendim emretmiştir. Ve la takbelu lehum şehadeten ebeda buyurmuştur Allah Teala. Yani o kişinin şehadetini ebedi olarak kabul etmeyiniz buyurmuştur. Fe lafzul ebed, ayet-i kerimedeki bu ebed lafzı Yedullu ala ale devami vel istimrarı, evet, bir hükmün sürekli olması ve devam etmesini göstermektedir. Hatta velev tabe ve enabe, evet, o kişi tevbe etse ve Allah'a yönelse bile ve esbaha mines salihin, salih insanlardan olsa bile e, ebedi olarak şehadetinin kabul edilmemesi gerekir. Ve kabulü şehadetihi, eğer o kişinin şehadeti kabul edilirse yunakidu hadihil ebediye, yani bu ayet-i kerimedeki ebedi ifadesine ters olur, çelişir. Elleti hakeme biha, biha el Kur'anu, ve Kur'an-ı Kerim böyle hükmetmiştir. Dolayısıyla buna ters olur. Bununla çelişir. Salisen üçüncü deliller de şöyle. Ma verede anhu sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kal, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen bir rivayete göre Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. El müslimune udulun, evet, ba'duhum ala ba'dın, evet, Müslümanlar birbirlerine karşı adildirler. İlla mahduden fi gasfin, ancak bir Müslüman zina iftirası sebebiyle bir had cezası almışsa bu kişi adil değildir. Ve innehu yedullu ala ennel gazife, bu da şunu gösteriyor Peygamber Efendimizin bu sözü hadisi, iftira eden kişi la tukbelu şehadetuhu, o kişinin şahitliği kabul edilmez. İzâ hudde fil gasfi, eğer o kişiye iftira cezası, had cezası uygulanmışsa. Tamam. Edilletül cumhur, cumhur ulemanın delillerine gelince değerli arkadaşlar, cumhur ulema da şöyle diyorlar. Ve emmel cumhuru, cumhuru ulema fakat istedellu ala kabulü şehadetihi bima yeli. Evet, iftira eden kişinin tövbe ettikten sonra şahitliğinin kabul edileceğine dair şu delilleri getirmişlerdir. Evvelen birinci olarak galu dediler ki inne tevbete temhu ezzembe. Evet, tevbe günahı e, silmektedir. Ve taibu minezzembi kemen la zenbele. Evet, günahından dolayı tevbe eden kişi sanki o günahı hiç işlememiş gibi olur. Ve vecebe en yekunel gazifu ba'de tevbeti makbule şehadeti. Dolayısıyla iftira eden kişi tevbeden sonra şehadeti makbul olan, kabul edilen bir kişi olması gerekir. Saniyen ikinci delilleri şöyle değerli arkadaşlar.
İnnel küfra azamu cürmen minel gasbi. Evet, küfür iftiradan daha büyük bir e, suçtur, cürümdür. Vel kafiru izâ tâbe, kafir olan bir insan, kafir olan bir insan e, izâ tâbe, tevbe ettiği zaman tukbelu şehadetuhu, o kişinin şehadeti kabul edilir. Ve keyfe lâ tukbelu şehadetul müslimi, o zaman Müslümanın şehadeti nasıl kabul edilmez? İzâ gazefe sümme tâbe, eğer iftira etmişse sonra da tevbe etmişse o zaman Müslümanın şehadeti neden kabul edilmez? Fakat gâle Şafii rahimahullah, nitekim Allah rahmet etsin İmam Şafii şöyle demiştir. Aceben e, şu hususta gerçekten e, hayret edilir. E, Yakbelullahu minel gâzifi tevbetehu. Allah Teala iftira eden kişinin tevbesini kabul ediyor ve teruddûne şehadetehu, siz ise onun şahitliğini reddediyorsunuz. E, Salisen, üçüncü olarak, üçüncü delilleri maruye fi hadiseti el-Mughira İbni Şube, Mughira bin Şube'nin olayı şöyledir. Enne Ömer ibn-el Hattabi radıyallahu anhu, Allah ondan razı olsun, Ömer bin Hattab darabel hadde ellezine şehidu alel Mughira, Mughira için efendim şahitlik yapanlara Hazreti Ömer had cezasını uygulamıştır. Ki vehum Ebu Bekra, onlar da Ebu Bekra'dır. Had cezası uygulananlar ve Nafi, Nafi'dir ve Nefi, Nefi'dir. Hine gazefuhu, ona iftira ettikleri zaman ümme gâle lehum, onlara so- sonra şöyle demiştir. Men e, eksebe nefsehu, kim kendini yalanlarsa e, kabiltü şehadetehu, onun şahitliğini kabul ederim demiştir. Ve men lem yef'al, kim böyle yapmazsa e, lem eczi şehadetehu, onun e, efendim şehadetini kesinlikle kabul etmem demiştir. Fe eksebe nafi'un ve nefi'un, Nafi ve Nefi e, yalanlamıştır. Kendilerini yalanlamışlardır. Enfusehuma, kendi kendilerini yalanlamışlardır. Fekâne Umeru yakbelu şehadetehuma. Bundan dolayı da Hazreti Ömer o ikisinin şahitliğini kabul ediyordu. Ve amma Ebu Bekra, Ebu Bekre'ye gelince fekâne la yakbelu şehad la yakbelu şehadetehu, onun şahitliğini Hazreti Ömer kabul etmiyordu. Velem yunkir aleyhi ahadun mines sahabeti. Nitekim sahabeden hiçbir kimse de Hazreti Ömer'in bu davranışını inkar etmedi, reddetmedi. Rabian, dördüncü olarak değerli arkadaşlar, E, ve galu dediler ki innel istisna'e fil ayetil kerimeti, ayeti kerimedeki istisna uslubu kâne yenbagî en yerca ilel külli, evet, e, yani istisnadan önceki bütün cümlelere dönmesi gerekir. Velakin lema kâne el celdü semanine, evet, had cezası seksen değnek olduğundan dolayı min ecli hakkıl makzufi, evet, kendisine iftira edilen kişinin hakkı sebebiyle ve kâne hâzel hak min hukukul ibad lem yeskut bittevbeti, dolayısıyla bu kul hakkıyla ilgili bir efendim hak olduğu için dolayısıyla tevbeyle bu düşmez demişlerdir. Ve bakiye raddu şehadeti vel hükmü bil fısk, dolayısıyla gerek şehadetinin reddedilmesi gerekse fasık olarak nitelendirilmesi hükmü kalmıştır. Yani bunların, bu hükümlerin reddedilmesi gerekir. Ve huma min hukukillah, ve bunlar da Allah'ın hakkıyla ilgili haklardır. Feyeskutane bit tevbeti, dolayısıyla bu ikisi de tevbe ile düşmektedir. Yekulul allametul Mevdudi, evet, alim Mevdudi de bu konuda şöyle diyor. E, Fi tefsiri suretin Nur, Nur suresinin tefsirinde Mevdudi şöyle demektedir. Bade ensaga edilletel farikayni, her iki grubun delillerini açıkladıktan ve e, serdettikten sonra şöyle demektedir. Fera'yü tayfetil ula, yani birinci grup alimlerin görüşleri vel ercah indiği, benim yanımda bu meselede daha tercihe şayan bir görüştür. Bihadihil kadiyeti, bu meselede benim yanımda daha tercihe şayan bir görüştür. Birinci görüş. Ve inne hakikate tevbetil mer'i, zira bir kişinin tevbesinin hakikati, gerçek olup olmadığı, e, la ya'lemuha illallah, ancak o kişinin tevbesinin gerçek tevbe mi değil mi ancak onu Allah bilir. Ve men tabe indena, kim bizim yanımızda tevbe ederse, ve inne gayete ma lena en mücamilehu bihi, biz ona iyi davranmamız gerekir. Huve en la yusemmihi el fasık, dolayısıyla bizim onu fasık olarak isimlendirmememiz gerekir. Ve la nezkuruhu bil fısk, ve onu fısıkla Fasıklık özelliğiyle zikretmememiz gerekir. Ve leyse mine sahihi en mübaliga fi mücameletihi. Dolayısıyla ona güzel davranmada aşırı gitmek doğru değildir. Hatta neude ila ile sikati bi kavlihi, yani aşırı gidip de onun sözüne güvenmeye dönmememiz gerekir. Bi mücerredi ennehu kad tabe indena fi zahiril emr. Zahiri olarak efendim bizim yanımızda tevbe etti diye onu tamamen ona tamamen güvenmemiz elbette doğru olmaz. Ve e, zid ala zalike, bütün bunlara ilave olarak şunu da ilave et. Enne uslube ibaretil Kur'an binefsihi, Kur'an-ı Kerim'in üslubu, bizzat Kur'an'daki ifade yedullu delaleten vadahaten, çok açık bir şekilde şunu göstermektedir. Enne ala ennel affel mezkura fi cümleti illellezine tabu ve aslahu, bu ayet-i kerimedeki bu cümledeki affetme innema yerciu ila cümletin ulaike ve ulaike hum, humul fasikun, sadece bu cümleye dönmektedir. Yani onlar fasıkların ta kendileridir cümlesine dönmektedir. Enne celdel gazifi semanine celde, çünkü e, iftira eden kişinin e, cezası e, seksen değneğin vurulmasıdır. Ve ademi kabulü şehadeti, dolayısıyla e, şehadetinin kabul edilmemesi câe zikruhuma fil ibareti bisigatil emr, evet, ayet-i kerimede emir sigasıyla efendim zikredilmiştir. Fecleduhum temanine celdeten, onları seksen değnekle cezalandırın, seksen değnek vurun emirdir. Ve la takbelu lehum şehadeten ebeda, ve onların ebedi olarak şahitliklerini kabul etmeyiniz şeklinde gelmiştir. Ve ca'el hukmu aleyhi bil fisk bisigatil haber, ancak üçüncü hüküm olan onların fasık olduğuyla ilgili haber ise e, efendim bu hüküm ise haber sigasıyla gelmiştir ve şöyle buyurmaktadır Cenab-ı Allah: ve ulâke humul fasikun, onlar fasıkların ta kendileridir şeklinde haber sigasıyla gelmiştir. Ve izâ câe kavluhu teâlâ, şu ayet-i kerime geldiği zaman illellezîne tâbû ve aslahu fe innallâhe gafûrur rahîm ba'de hâzel hükmü sâlisi, bu üçüncü hükümden sonra böyle bir ayet gelmiştir.
E, mukterif, mukterinen bihi, onunla bitişik olarak gelmiştir. Ve huve yedullu bi nefsihi ala enne hâzel istisna, bu da şuna delalet etmekte, şunu göstermektedir ki innema yerci'u ilel cümletil ahi haberiyetil ahireti. Evet, bu efendim istisnanın sadece haberi cümle olan son cümleye döndüğünü ne yapmaktadır? Göstermektedir. Ve la yerci'u ila cümleteyl emril uleyeyni, birinci ve ikinci cümle olan emir cümlelerine dönmemektedir. Ve leyset et-tevbetu ibareten an telaffuzul insan biha bil lisan. Dolayısıyla tevbe sadece insanın diliyle söylediği lafızlardan ibaret değildir. Bel hiye ibaretun an şuurihi bin nedameti ve i'tirafihi an ala islahi nefsihi. Evet, bilakis tevbe ibara an şuurihi bin nedame, yani işlediği günahtan dolayı pişmanlık hissettiğini ifade eden bir ibaredir. Aynı zamanda ve ve i'tizamihi ala ıslahi nefsihi ve kendi nefsini ıslah etmeye kararlaştırdığını gösteren, buna azmettiğini gösteren bir ifadedir. Ve rucuhu ilel hayr ve hayra döndüğünü gösteren bir ifadedir. Ve kullu zalike, işte bütün bunlar mimma la yulemu hakikatuhu illa illallah. Ve kullu zalike mimma la ya'lemu hakikatehu illallahu. Evet, bütün bunların gerçek durumunu ancak Allah bilir. Allah Teala gerçekten bu durumları bilir. Evet. Ve li ecli hâzâ, işte bundan dolayı, bunun için fe innehu la ya'terifu la ta'terif ta'tefiru bittevbe la tu'teferu bittevbeti. Evet, tevbe ile el ukubetü diniye dünyeviye, dünyevi ceza asla affedilmez, bağışlanmaz. İnnehu la tu'teferu bittevbeti el ukubetül dünyeviyetü, dünyevi ukube ceza tevbe ile bağışlanmaz, affedilmez. Ve innema tu'teferu biha el ukubetül uhreviyetü. Evet, tevbe ile sadece uhrevi ceza ne yapar? Bağışlanır, affedilir. Ve hasebu, yani sadece e, uhrevi ceza bağışlanır, affedilir. Ve min semme e, İnna Allah Teala lem yegul, işte bundan dolayı Allah Teala şöyle dememiştir. İllellezine tabu ve aslehu, yani ancak tevbe eden ve durumunu düzeltenler, fetrukuhum, onları bırakınız, onları terk ediniz, ev hallu sebilehum, onların yolunu serbest bırakınız dememiştir. Ev la tuaddibuhum, onlara efendim ceza uygulamayınız dememiştir. Bel gale, bilakis şöyle buyurmuştur Allah Teala: İllellezine tabu ve aslehu, eğer onlar tevbe ederler ve durumlarını düzeltirlerse fe innallaha gafurur rahim, Allah Teala gafurdur ve rahimdir. Allah Teala çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Fe innehu lev kânetil ukubatu dünyeviyye eydan, şayet dünyevi cezalar da tuğteferu bit tevbeti, tevbeyle bağışlanmış olsaydı, hemen zellezî teravnehu minel cinayeti cünati la yetubu ibtigaen li ukubeti, o zaman e, cinayet işleyen, suç işleyen insanların çoğu cezadan korktuklarından dolayı efendim tövbe e, etmezlerdi. E, Mezhebu Şabi ve Dahhak, Şabi ve Dahhak'ın mezhebine gelince, evet, burada kalalım inşallah değerli arkadaşlar. İnşallah gelecek dersimizden itibaren, buradan itibaren devam ederiz. Allahümme fehimna esraral Kur'an kema tuhibbu ve terda ve veffikna li hizmeti. Ya Rabbi, Kur'an-ı Kerim'in sırlarını sevdiğin ve razı olduğun şekilde anlamamızı nasip ve müyesser eyle ve bizleri Kur'an-ı Kerim'e hizmet etmede muvaffak kıl. Değerli arkadaşlar, Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Gelecek derste görüşmek üzere inşallah.